Arkadaşlar herkese selamlar.
Selamlar.
Bursa'dayız. Yunuseli Havaalanı'nda. Yanlış söyleyeyim bir kere havalimanı. Havalimanı mı?
Hayır, havaalanı.
Havaalanı. Tamam.
Kontrolsüz meydan çünkü o yüzden havaalanı.
Drag'a geldik arkadaşlar. Bir iki ayda drag yapmıyoruz.
Özleştik abim, özleştik.
Havalar düzeldi. Geldik. İki tane ezeli rakip yanımızda. Audi A3 ve Golf 1.0 eTSI.
ETSI.
ETSI diye geçiyor arkadaşlar. 3 silindirli motorlara sahipler. İkisi de 1 litre. Adından da tahmin edeceğiniz üzere. Ve bugün bize lastik olarak da Bridgestone Turanza All Season 6'lar eşlik edecek. Bu lastikler çok yeni lastikler. Biz bu videoyu Mart'ın ortasında çekiyoruz ve bu lastikler de hemen hemen 2 aylık lastikler. Çok yeni teknoloji lastikler. Arabalar eşit olsun diye lastiklerimizi aynı taktık. Lastiğin özelliklerine değineceğim. 4 mevsim kullanabileceğiniz bir lastik tahmin edeceğiniz üzere All Season'dan isminden. Videonun içinde bütün özelliklerine değineceğim. Merak etmeyin. Diğer taraftan araçlarımızın özelliklerine değinelim biraz da.
Hemen abi, hemen. Motor özelliklerimizden zaten bahsettin.
Aynı. 110 beygir, 110 beygir. 200 Nm, 200 Nm. 10.2 0 100, 10.0 100.
6.
Diğer taraftan ağırlıkları farklı olduğu için bu 10.2 ve 10.6 saniye çıkıyor arkadaşlar. Çünkü arada 87 kiloluk bir fark var. Yani A3 87 kilo daha ağır.
Ağır.
Kaç kiloydu?
1359, 1271 kilogram.
Helal sana be aslanım.
Abim lütfen.
Sen de ne zamandır yoksun videolarda?
Görsel. Abim kendi kanalıma koşturuyorum.
Kendi kanalını açtın tabii.
Yeter artık dedi. Gelme benim kanalıma, lanet olsun dedi.
Aşk olsun. Vermeyeyim.
Kendi yok hayır.
Ha?
Yani iyi anlamda. İyi anlamda kendi kanalını yürüt diye.
Ha.
Sağ olsun. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kanal hızlıca büyüyor. Videolar güzel izleniyor. Doğan abim de beni teşvik ediyor sağ olsun. Abi iyi gitti, iyi gitti video diye gazlıyor.
Buraları atarız.
Buraları atarız, şey yaparız onu.
Yazı tura atacağız gelirse öne. Ne yapacağız bugün?
Ha tamam.
Biraz ondan bahsedeyim arkadaşlar. Önce kuru zeminde 0-400 yapacağız. 400 metrelik bir pist hazırladık. Sonrasında zemini ıslatacağız ve bir kez daha kalkış yapacağız. Eğer yenişemezsek 1-1 olursa bir kere daha kalkacağız. Sonrasında bir hareketli drağımız var. Roll diye tabir ettiğimiz hareketli bir şekilde hızlanacağız.
Rolling. Roll.
Yaklaşık 50-60 km hızla oturup kalkacağız ve sonra en sonda 100 kilometreye kadar hızlanacağız ve fren testi yapacağız.
Fren.
En erken kim duracak ve günün sonunda da kimin yenip yenmediğini göreceğiz.
Bir önceki dramımızda abi ben mi kazanmıştım? Ben mi kazanmıştım?
Evet Aslancığım, tebrik ederim. Günün kazananı Taycan oldu, sen değil.
Teşekkür ediyorum.
Sen Taycan'da mıydın?
Yanlış olmasın. Taycan'daydım ben. Sen Tesla'daydın. Güzel yarıştı.
Sen kazandın.
Sürpriz ben kazanmıştım.
Ben
Ben kazanmışım, güzel yarıştı.
birinden 1 lira almıştım. Yazı mı tura mı?
Yazı.
Ben yazı diyecektim ya.
Tamam sen yazı de ben Tura olayım hadi sorun yok.
Tamam, sen ne istiyorsan.
Tura.
Tamam, yazı.
<laughs> Aynısı oldu. Bismillah. <laughs> Şey yapmadım. <laughs> Yüce Rabbim.
Söyle.
Yine hakkaniyetli olsun. Ağırım. Aramızda kaç kilo fark var?
Kaç var? Kaç kilosun?
Şu an kilo verdim. 95 kiloyum.
Ben de 74 kiloyum.
Tamam. 20 kilo fark var. Tamam.
O zaman hafif arabayı.
Ağırım. Ben hafif arabayı alayım. Sen de Audi ile.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Hadi buyur.
Hadi bak.
Hava bu arada 14 derece arkadaşlar. Buraya gelirken ama kaç dereceydi?
Abi Zekeriyaköy'de çıktığımızda sabah baktım 5,5 dereceydi hava.
Ne diyorsun ya?
Tabii abi.
İşte aslında arkadaşlar Bridgestone Turanza All Season 6 lastikler tam da bunun için. Gün içinde mesela 6 derece oluyor hava. Sonrasında 17 dereceye çıkıyor. Bugün 18 dereceye kadar gördük.
18'e çıkıyor.
Bu ne demek? Ne yapacaksın? Gidip lastikçiye kış lastiklerini değiştirip yaz lastiklerine geçemezsin.
Olmaz.
Dolayısıyla bizim gibi böyle şehirlerde bu lastikler aslında çok avantajlı ve kullanılabilir. Diğer taraftan ıslak zeminde ve karda da fren performansları özellikle ve yol tutuş performansları çok iyi. Hepsine videonun içinde değineceğim. Buyurun geçelim.
Hadi.
Hadi!
Vallahi kalktım.
Burun farkıyla. Hadi! Çok zevkliydi ya. Evet Aslancığım, hazır mısın?
Abim hazırım. Spor modu aldım. Şanzımanı bilgin olsun.
Benim şanzıman spor modda, modlarımda da dinamikteyim. 0 yüzü arabayı aldın ama göreceğiz şimdi bakalım. Direkt kalkıyoruz. Gaz fren yapmıyoruz. Okey. Hadi bakalım. 3, 2, 1, çık. Oho. Çık. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Abi hadi canım ya.
Of, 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 of.
Nasıl bu kadar fark edebilir?
Bıraktım artık gazı ya. Vay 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 vay.
Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey olmasını.
Aslanım araya şehir girdi ya. Araya şehir girdi ya.
Yerinde şaka. Güzel abi. Vallahi ben de anlamadım. Bu kadar fark olmasını beklemiyordum. Bir de göya bu araba hızlı. İşte şoför farkı abi, böyle bir şey.
Estağfurullah. Bence ben normale alıyorum modumu. Hatta konforta alıyorum. Şanzımanımı sportta öyle kalkacağım. Adaletsizlik olmasın, hadi gel. Bir kere daha yapalım.
Anlaştık abi. Ben şanzımanı sporda bırakabilir miyim? Müsaade var mı?
<laughs> Bırak bırak, tamam tamam. Adaletsizlik olmasın. Hadi iki kere böyle kalkalım. İki kere de ıslakta kalkalım.
İlk yarışı verdim ki hani böyle biraz şey olsun, kendine güvensin diye.
3, 2, 1, çık. Gene geç kalktın aslan. Çık.
Yok ya, açıyor arayı ya.
Oh of aslanım, neredesin? Neredesin? Neredesin?
Abi inanılır gibi değil. Spordayım bir de. Yani bir öncekinde daha fazla açtı tabii arayı ama çok garip.
Ya Aslancığım ne oldu? Hızlı arabayı aldın. Ne oldu?
Biraz daha kilo vermem lazım <laughs> galiba abi.
0.4 milisaniye var arada arkadaşlar. Bir ıslatalım, bir ıslakta deneyelim. Bakalım işin rengi ne kadar değişiyor.
Allah Allah. Geçen de wireless'ı falan kapatmıştım Bluetooth'ta. <laughs> Acaba öyle bir şeyler mi yapsam?
Birazdan da size ıslakta Bridgestone Turanza All Season 6'ların özelliklerinden bahsedeceğim. Çünkü kuru zeminde olduğu kadar bu lastiğin asıl özelliği ıslak zeminde ortaya çıkıyor. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar daha önce drag videolarını izlemeyenler varsa o yüzden böyle bir araya girdim. Komple 400 metreyi özel bir sistem yaptık. Komple sona kadar ıslatıyoruz. Böyle bir göstermek istedim size. Zaten şimdi drone görüntüleri falan da giriyordur. Göreceksiniz biraz sonra hem otomobillerin hem lastiklerin ıslak performansını göreceğiz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere pistimizi ıslattık. Şimdi aslında lastiğin önemi burada ortaya çıkacak. Çünkü bu lastik aslında rakiplerine göre Bridgestone Turanza All Season 6 rakiplerine göre ıslak zeminde en iyi performans sunan lastik. Hem yol tutuşta hem fren performansında en iyisi. Bu lastiğin arkadaşlar aslında en büyük kullanılma nedeni ıslak zeminde ve karlı zeminde iyi performans sergilemesi. Bunun yanında üstün kilometre performansı. Bu üstün kilometre performansı ne demek? Hemen biraz ondan da bahsedeyim. Bu lastikler Enliten teknolojisiyle üretiyor. Enliten teknolojisi de elektrikli araç ve hibrit araçlara özel yapılmış bir teknoloji Bridgestone tarafından. Burada lastik biraz daha hafif oluyor. Ses yalıtımı daha iyi oluyor ve kilometre performansı daha iyi oluyor. Yani yuvarlanma direnci diğer lastiklere göre çok daha iyi oluyor. Bunlar elektrikli ve hibrit araç kullanıcıların beklentileri. Tüm bu özellikler 4 mevsim lastiğiyle de birleşince aslında bizim gibi kullanıcılar için iyi bir sonuç çıkıyor ortaya. Şimdi ıslakta bu kadar iddialı olan lastiğin bir 0-400 hızlanmasını görelim. Aslan, konfortta kalkıyorum. Şanzımanım da konfortta. Onu da sport almıyorum.
Allah razı olsun abi, sağ ol, sağ ol.
Sana ama yeni bir isim buldum, onu söyleyeyim buradan. Arkadaşlar da duysun. Boy boy aslan. Nasıl?
Tomruk'tan sonra güzel oldu abi. Alışacağım buna da. Boy boy.
Hadi iki kere kalkalım bakalım ne olacak. Hazırız. 3, 2, 1, çık. Çık. Aynı anda kalk. Aa.
Boy boy. Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Hadi.
Aa! Hadi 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 hadi.
Hadi. Hadi. Burun farkıyla. Ben aldım ben.
Aa!
Çok zevkliydi ya. Ben geçtim deme ama.
Abi hiç bilmiyorum kimin geçtiğini. Bakacağız. Ama güzel oldu, kafa kafaya. Heyecanlıydı.
Bir dakika, hemen Berk Bey'den alıyoruz şeyleri. Çok heyecanlıydı, çok güzeldi.
Belli değil. O zaman biz de izleyen arkadaşlarla birlikte öğreneceğiz. Çünkü kameradan da belli olmuyor.
Göremiyor.
Hadi gel bakalım. Bunu alan işi bitirir aslan, tamam mı?
Oo, bir dakika, işler kızıştı.
Şimdi bu arada arkadaşlar arabaların Audi'nin bu kadar fark atmasından dolayı arabanın aerodinamisine de baktık. Sürtünme katsayısına. 0.27 çıktı Golf. 0.25'te A3. Tabii ki ilk kalkıştan itibaren bu fark olmaya başladığı için, yani ilerleyen kilometrelerde olmadığı için bence aerodinaminin çok büyük bir etkisi yok. Aslancığım hazır mıyız? Golden Goal. Bunu alan dırağı alır.
Abi çok heyecanlıyım şu an.
Tamam, çok heyecanlanma aslancığım. Evet. 3, 2. Erken çıktın aslan, erken çıktın.
Vallahi kalktım. Vallahi kalktım.
Hayır hayır, erken çıktın. Aslan erken çıktın ya.
<laughs> Yes be.
Aslan fodepar var. Erken çıktın abi.
Ay.
Kabul edelim lütfen.
Abi istersen bir tur daha yapalım ama gerçekten faux départ değil.
Aslan gerçekten fodepar. Yani görüntüleri izlersin bakarsın. Gerçekten. Gel hızlı bir daha çıkacağız, gel.
Tamam peki abi, geliyorum.
Nasıl yok ya?
Aynı anda kalkıyorsunuz abi. Abi araba açıldıysa <laughs> şey yapalım. Sen de sportta kalk istersen.
Adalet olsun diye ben de sportta kalkıyorum. Şanzımanın sportta kalkacak. Böyle olmaz aslan, adalet olsun. Bak sen söyle, bana söylettirme. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Abi sportta kalk.
Şanzımanın bile konfortu alıyorum ya. Son kez kalkıyoruz arkadaşlar. Hazır. 3, 2, 1, çık. Çık. Mümkün değil ya.
Aa!
Hadi. Hadi. Hadi.
<laughs> Yok, geçti.
Geçemezsin. Hadi. Arkadaşlar şartlar eşit.
Tebrik ediyorum abi.
Onun da şanzımanı konfortta, benim de şartlar eşit. Arkadaşlar ıslak zeminin şampiyonu belli. Şimdi hareketleri ne olacak hep beraber göreceğiz.
Vay anasını ya. İşte abi bak, sporda kalkınca o da fark etti hemen.
Abi geçemez benim arabayla. Aslancığım duyuyor musun beni? Hem arkadaşlara söylüyorum hem sana. İlk kukaya kadar 50'ye kadar çıkıyoruz aslancığım. Ondan sonra yine 400 metrenin sonuna kadar gidiyoruz. Hareketli bakalım kim geçecek.
Anlaştık abi, bakalım. Heyecanlıyım.
Hazırsan çıkalım aslancığım. Buyur, 50'ye kadar hızlanıyoruz ve başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet ve...
Allah Allah.
Geçiyor. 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 Aa!
Çok garip. Ara hızlanmada geçiyor olması çok enteresan.
Geçti be. Evet arkadaşlar, şimdi geldik fren testine. 100 km hıza çıkacağız. Bütün gücümüzle frene basacağız. Yani panik fren yapacağız. Önümüze bir engel çıkmış gibi ve fren performansını göreceğiz. Hem otomobilin hem lastiklerin. Videonun içinde de söylediğim gibi Bridgestone Turanza All Season 6'lar ıslak zeminde sınıfının en iyi fren performansına sahip. Şimdi hep birlikte göreceğiz, yaşayacağız. Buyurun. Hazır mısın aslancığım?
Hazırım abi her zaman.
Haydi 3, 2, 1, çık! Ve 100.
Oh.
Ve 100.
Oh. Oha. <laughs> Aynı durduk.
<laughs> Of, kemer çok sıktı. Aynı mıyız?
Ben yani aynı gibiyiz. Bilmiyorum, dışarıdan bir göz bakması lazım.
Ben mi kazandım? Teşekkürler.
Şey yaparız abi.
Şampiyon belli arkadaşlar. O yüzden şimdi kapanışı neşeyle yapabiliriz. Buyurun. Evet aslancığım, ne oldu ya?
Seni tebrik ediyorum.
Beni etme. Beni niye ediyorsun?
Niye abi, sen kullanıyorsun arabayı?
Yok, sen neydin? Sen neydin?
Teşekkür ederim abi, estağfurullah.
Şöyle, ben bu kadar fark olacağını tahmin etmiyorum açıkçası.
Ben de tahmin etmiyordum.
Demek ki bu mod işi çok işe yarıyor ama modu kapattım şimdi.
Modunu yakaladın hemen.
Modumu yakaladım. Tık geçtim.
Güzel. Tık. Güzel. Abi tebrik ediyorum tekrardan.
Geçmiş olsun. Olsun.
Olsun.
Ne oldu?
Güzeldi.
Drağı ben aldım arkadaşlar. Hareketli drağı Aslan aldı. Freni de ben almışım, öyle söylediler ama çok çok az bir farkla.
Sen aldın.
Ama bayağı çapa atmış gibi durduk yani.
O zaman 3. yarışta biz bunu çözeceğiz. Yani berabere kaldık. Taycan'da ben aldım. Burada sen aldın.
Biz bir sonraki drag'da Aslan'la yapacağımız bu işi çözeceğiz.
Tamam. Tamam. Orada belli olacak. Tek sayı.
Memnun kaldım mı lastiklerin performansından?
Abi çok memnun kaldım. Şöyle, ben normalde çok şekilci bir insan değilim ama yani o ok şeklindeki kanallar gerçekten işe yarıyormuş, onu gördüm.
Evet. Bakalım. Bakalım, buyur.
Bakalım abi hemen çevir.
Çevir. Çevir.
Çevir abi. Aa, senin araba. Tabii tabii tabii.
Çevir bir direksiyonuna geç. Bu arada <laughs> şunu da söylemek lazım arkadaşlar.
Bir geçeyim şampiyonu.
Bu Bridgestone Turanza All Season 6'ların kilometre performansı bir önceki nesline göre %20 artmış. Yani bu ne demek? Lastik çok daha uzun ömürlü olmuş. Şöyle yapısını da gösterelim size. Bu ok şeklindeki yapı aslında karda çok daha iyi ilerlemenizi ve tahliyeyi sağlıyor. Aynı zamanda ıslak zeminde de tabii. Ama lastiğin yapısı ve içerideki kanalcıklar karda çok daha iyi tutunma sağlamak için yapılmış. Yani aslında bu lastiklerin olayı senede bir iki kere kar yağıyor şehrine. O sırada kış lastiği derdine düşme.
Uğraşmak istemiyorsun aynen.
Çık ve yoluna git, işine git, evine git.
Islakta kalkış yaparken abi şunu fark ettim. Yani arabanın ESP'si bile devreye girmedi. Tamam, doğal olarak böyle bir iki tık kayıyor gibi hissediyor ama ondan sonraki tutunmada zaten ara hızlanmada O yüzden yani yürüdüm biliyorsun. Yani lastik konuşuyor abi. Benim bir şey anlatmama gerek yok ya. Beni niye konuşturuyorsun?
Bu arada SUV'lar için ve nereye gidiyorsun? Sen niye buraya gidiyorsun?
Ya burada... Abi çıktım mı?
Kameralar burada gidiyor.
Çok özür diliyorum. Geri geldi.
Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar.
<laughs>
Bu lastiğin 85 tane ebadı var. Farklı farklı. Hem SUV'lar için hem de premium otomobiller için birçok ebadı var. Daha detaylı bilgi ulaşmak isterseniz de açıklama kısmına bir link bırakacağız. Oradan ulaşabilirsiniz. Bridgestone'a teşekkür ediyoruz. Bugün bu videoda bizimle birlikte olduğu için, bize destek olduğu için. Aslan'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Aslancığım gel gel.
Tebrik
Haydi bakalım aslanım.
<laughs> Abi. Bir sonraki yarışta.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kanala abone değilseniz kontrol ederseniz çok seviniriz.
Kendinize iyi bakın.
Aslan'ın kanalına da abone olursanız çok seviniriz.
Beklerim.
Ya dükkan hemen kapıyor ya.
Beklerim. <laughs> Parmak.
Bu muyuz yani? Hadi bakalım.